Duran kendi tartardı, ben bilmem. Dart kendinden.
Köfte diyorsa da onun adı taktılar domuz eti.
Dart abi, dart dart dart.
Vardı.
İstanbul yükü. Evet, her şey var.
Ana bağışı. Bunlardan şey var.
Allah kabul etsin. Arkadaşlar, İstanbul'a yük başlamıştır.
Reklam yiyorsun reklam.
Evet. İstanbul'da tüm halkımız duyurulur.
Küçük kopuk farkıyla vereceğiz.
Usta, yarın mı çıkıyorsun?
Yarın.
Kaç gibi?
Öğleden sonra ikindi.
Öğleden sonra ikindinin gibi Çatalbadem'den çıkış yapacak. Caminin yanından tırımız yükleniyor yavaş yavaş.
Küçük kopuk farkıyla.
Ne farkıyla?
Küçük kopuk farkıyla Anamurlu.
Küçük farkıyla.
Küçük kopuk farkıyla Anamurlu.
Küçük kopuk Anamurlu farkıyla.
farkıyla Anamurlu.
Neyse, duydunuz ha. <laughs> Öyle bir karışım şey oldu ki. Tırımız yavaş yavaş yüklenecek işte. Daha şu an milletler yeni getiriyorlar. Parça parça getiriyorlar. Oradaki hemşerimize afiyet bal şeker olsun. Esalla Hasan. <laughs> Hasan. Esalla bir. <laughs> Bak.
İstanbul'da oturdu bunların muhtarım bak.
Az reklam iyi yap reklam.